Bugün altı Şubat iki bin yirmi üç günlerden pazartesi. Zor bir sabah, ağır bir sabah ve bu sabah tüm Türkiye aslında merkez üssü her ne kadar Kahramanmaraş, Pazarcık e, ve Narlı segmenti olsa da tüm Türkiye aslında büyük bir sarsıntıyla uyandı. Saatler dördü on yedi geçe.
En büyük deprem felaketinin yaşandığı gün olarak kayıtlara, tarihe geçti ne yazık ki. Çok büyük bir acı içindeyiz. on kent, on üç buçuk milyon insan, bu da Türkiye'nin altıda birine tekabül ediyor.
Deprem gerçekleştiği andan itibaren yüz elliden fazla üyemiz deprem bölgelerinde görevli ve gönüllü olarak hizmet vermektedir. Diğer illerdeki il temsilcilerimiz ve üyelerimiz bulundukları şehirlerde lojistik destek sağlama ve yardım toplama faaliyetlerine ilk günden beri devam ediyor. Temin edilen yardım malzemeleri ondan fazla tırla deprem bölgesine gönderildi. Başkanımız Doktor Adil Kurban'ın refakatinde mobil muayene ve yemek dağıtım aracı aşçı desteğiyle birlikte deprem bölgelerine gitti.
Hekimsen Sendikası olarak yola çıkıyoruz. Arkadaşlar gücümüz ne yeterse yapacağız. Gittiğimiz yerlerde elektrik hizmeti vereceğiz. Besin maddesi dağıtacağız. Yemek dağıtacağız. E, hatta yorgan vereceğiz arkadaşlarımıza, mağdurzede insanımıza. E, devletten, milletten aldığımız her şeyi yine vatandaşımızın hizmetine sunacağız. Teşekkür ediyorum. E, geçmişler olsun diliyorum. E, herkesi de yardıma davet ediyorum.
Ee, şöyle ki biz e, Malatya'da yaşıyorduk e, ama çalıştığımız yer Adıyaman'ın Çelikhan ilçesiydi. Yani kırk beş kilometre mesafe vardı. E, biz tabii ilk depremden sonra, geceki depremden sonra gündüz e, pazartesi günü e, kar yağışı vardı. E, Çelikhan yolu da bizim yolumuzda bin dokuz yüz metre rakımı olan e, dağdan, geçitten geçiyoruz. E, eşimle beraber e, bir de bir doktor arkadaşla beraber biz gitmeye çalıştık. E, bir yerden sonra gidemedik. E, çünkü dağa tırmanmaya başlamıştık. E, araba gitmedi, geri döndük. E, oradan sonra diğer doktor arkadaşlarla, e, bizim orada çalışan aile hekimleri arkadaşlarla, Abdurrahman Hoca da içlerindeydi.
E, onlarla irtibata geçtik. Onlar kendi araçlarıyla gidiyordu. E, biz de onlarla beraber bir daha gitmeye çalıştık. Bu sefer daha yükseğe tırmandık dağ yolunda. E tabi bir yerden sonra kar yüksekliği e, otuz santim kırk santime ulaşmıştı. Yollar kapalıydı tabi. E, gidemedik. Yollar kapalıydı. Başka araçlar durmuştu. İndik hatta orada başka araçlara, arabamızda kürek vardı. E, o araçlara yardım ettik. Yolda kalan araçları çevirdik. Onlara yardım ettik. Yol kapalı olduğu için döndük. Gidemedik yani biz o gün. E zaten öğlen o gün yine deprem oldu. Büyük bir deprem. İkinci depremde de yine e, evde yakalandık ona da. O da bayağı şiddetliydi. E, biz e, sonrasında e, çarşamba günü gidebildik yolların açılmasıyla Çelikhan'a, çalıştığımız yere. E, orada da şöyle olmuş. E, devlet hastanesi binası ağır hasarlı olduğu için ilk geceden devlet hastanesinde oradaki başhekim, doktorlar, çalışanlar, müdürler, personel, bütün personel e, hasarlı binadan, ağır hasarlı binadan eşyaları çıkarıp bizim çalıştığımız toplum sağlığı merkezinde, aile sağlığı merkezi biriminde e, eşyaları oraya getirip orada e, acil kurmuşlardı.
Şöyle, e, oradaki en büyük problem hava şartlarıydı. E, çünkü birçok şeye engel oldu. Sağlık hizmetinin gerçekleştirilmesinde de çok büyük bir engeli vardı. E, insanlara, yani köydeki insanlara diyeyim daha doğrusu, ulaşmak e, üç günden önce, yani o deprem anından üç gün sonra ulaşılabildi. O da helikopterlerle e, gidip bir yaklaşık üç dört gün boyunca, yani hani şöyle diyeyim, deprem pazar gecesi oldu. Hani cuma günü ulaşılabilen köyler vardı. Hani o beş gün içerisinde hiçbir şekilde e, haber alınamadı. Hani ke- kendi çabalarıyla çıkarabildiklerini kendileri enkaz altından çıkarmışlardı. E, yani gelenlerden öğrendiğimiz kadarıyla bazıları araçları olanlar, hani çocuklarımızı mesela gelen bir vardı hasta. E, kapalı bir traktörüm vardı dedi mesela. Çocukları traktörün ön gözüne alıp e, traktörü çalıştırıp o şekilde çocukları ısıtıp arka römorkada büyükleri yerleştirmiştim dedi. Hani o şekilde kendi çabalarıyla hani dayanabildikleri yere kadar dayanmışlardı. E, helikopterler yetiştiği zamanlarda da alıp getirdiler zaten. Onun dışında e, su büyük problem yaşattı. E, ve hastanenin yıkım, yani ağır hasarlı olması sağlık açısından diyeyim büyük problem yarattı. Hani ötekileri belki bir şekilde halledilebiliyordu. E, ama işte hastane biraz problem bunun için, ama bunun için de işte jandarmanın kendi binası kullanılarak orada bir sahra hastanesi gibi diyeyim bir ortam oluşturuldu. E, bu da çok işe yaramış oldu.
E, tabii orada gelen yardımlar falan vardı. Getirdiğimiz e, köylerden gelen hastaların giyimi, çünkü her biri kış şartlarında kar içinde geldiği için e, bayağı ıslak, yani kötü durumda geliyordu çocuklarda, yetişkinlerde. E, orada bayağı hani gelen yardımlardan kıyafet yardımı olsun, işte karınlarının doyurulması olsun, birçok işlem görüldü. Ama hani en büyük problem dersem hava şartı olurdu.
Acili oraya taşımışlardı devlet hastanesindekiler. E, müdahaleyi, ilk müdahaleleri orada kendi imkanlarınca e, halka hizmet vermişlerdi. E, biz de zaten üçüncü gün, depremin üçüncü günü çarşamba günü gittik oraya. Orada e, aynı şekilde e, Çelikhan'ın köylerinde bayağı yıkım vardı. Köylerine e, yine aynı şekilde rakım yüksek olduğu için, e, zorlu kış şartları olduğu için, ulaşım çok zor olduğu için, yani yollar kapalıydı zaten. E, ulaşım yoktu. E, sadece helikopterle üçüncü gün müdahale edilebildi. Öncesinde de müdahale edilememe sebebi e, hava muhalefetinden dolayı, yani hani daha önceden de müdahale edilebilirdi ama e, zaten kar yağışı olduğu için helikopter de inemiyordu. Ancak üçüncü gün inebildi helikopter. Şöyle oldu, biz toplum sağlığı, aile hekimleriyle beraber e, jandarmaya gittik. Jandarmada ilk gelen köylerden helikopterlerle taşınan yaralılar, orada mahsur kalan e, vatandaşları, orada biz bir yeşil alan kurduk jandarmada. Oradan triyaj yapıp işte ya direkt ambulansla büyük hastanelere üçüncü basamağa sevk ediyorduk, ya direkt Çelikhan'daki e, kendi çabalarımızca oluşturduğumuz işte acile gönderiyorduk. Ya da işte orada direkt biz müdahale edip yeşil alanda oradan direkt e, gönderiyorduk. E, hatta şöyle bir şey de oldu. Pilot, helikopter pilotu geldi. Bir tane yaralı vardı. E, belinde kırık olduğundan şüphelen, şüphelenilen. E, bunu işte sağlıkçı olmadan, sağlık ekibi olmadan alamayacaklarını söylediler. Orada bir e, sağlık birinin gitmesi gerekiyordu. Orada ben gittim helikopterle. E, köye gittik. Köyde biz yani helikopter şeye inemedi tabii. E, belli bir metreye kadar yaklaşıyordu yere. Bir metreye kadar falan. E, çünkü yerde bir buçuk metre falan kar vardı. Oradan atladık işte askeri personelle beraber, e, diğer bizle gelen oradaki köylerle beraber e, hastayı orada taşıdık, geri helikopterle ulaştırdık. Oradan da zaten Malatya'ya Eğitim Araştırma Hastanesi'ne gitti. Hani bu şekilde helikopterle yani direkt müdahale ettiğimiz, müdahale direkt kendim müdahale ettiği de oldu.
Yani şöyle kendi adıma söyleyeyim. Yani o ilk çal-, ilk çalıştığım hafta bazında söyleyeyim. Çalıştığım yerde, e, internet yoktu ilk hafta. O yüzden de böyle hiçbir şeyden haberim yoktu diyeyim. Hani sadece gözümün önünde gördüğüm şeyleri biliyorum. Ha, bir hafta sonra, e, tekrardan kendi ev çal-, e, yaşadığım yere dönünce artık internet çekti ve sosyal medyadan birçok şeyi görünce, e, aslında durumun ne kadar vahim olduğunu o zaman fark ettim diyeyim. Hani o zamana kadar çok bilincinde değildim ve o an şey yani hani işin içerisinde olduğun için zaten hani düşünemiyorsun o an, hani deprem mantığı gelmiyor, sadece işte işini yapman gerekiyor. Orada yardıma ihtiyacı olan insanlar var, ona odaklanıyorsun. Hani ben bunun yan etkilerini diyeyim daha sonradan. Yani hani düşününce mesela bana çok ütopik gelen şeyler bunlar. Yaşadığımız şeyler, gördüğüm şeyler, hani biri bana şu an anlatsa böyle çok da inandırıcı gelmeyecek şeyler ama aslında biz onu yaşamışız. Ha, o gün bazında sorarsanız hiçbir şey hissetmiyorsun yani. Hani sadece sen de değil, yaşayan herkes duygusuz, ruhsuz bir şekilde. Hani insanlar ölülerin olduğunu söylüyor ama, e, duygusuz söylüyorlar. Çünkü onlar da hiç kimse hiçbir şeyin bilincinde değil. Çok daha sonradan fark etmeye başlıyorsun. Yani hani bununla baş etme derseniz de işte çalışma şartları veya ne bileyim daha yoğun bir hayatla, yani düşünmüyorsun sadece. Hani onu düşünecek vaktin kalmayınca ara ara illaki aklımıza geliyor. Ee, ama bir şekilde baş etmeye çalışıyoruz.
Ee, şöyle ki işte dediğim gibi hastanemiz ağır hasarlı olduğu için yani sonuçta orada iki katlı büyük bir hastane vardı. Ee, onlar bizim işte toplum sağlığı merkez, merkezimize geldiler. Oradaki küçük binada işte taşıyabildiğimiz kadar e, malzemelerle hastalara müdahale ediyorduk yani. O açıdan sıkıntı vardı. En sonradan zaten tam hatırlamıyorum da hani bir hafta sonra veya işte beş gün sonra çadır da kuruldu. Sahra çadırı. E, tabii sonradan şey de geldi. E, Malezya'dan sağlıkçılar geldi. Askeri sağlık personeli geldi. Onlar da bize çok yardım dokundu. E tabii şey de yoktu Çelikhan'da. E, su yoktu. Bayağı bir süre su gelmedi. E zaten ilk günler telefonlar da çekmiyordu. Ulaşamıyorduk zaten birbirimize. Şöyle ki Çelikhan'da doğalgaz, taşımalı bir doğalgaz sistemi vardı. Tabii yollar kapalıydı. Deprem oldu. E, doğalgaz da yoktu. Bir süre doğalgaz da gelmedi. Doğalgaz yoktu, su yoktu.
Yani bayağı sıkıntılıydı aslında durum.
Yani kendi çalıştığım yer bazında düşününce hani eksiklik diyemeyeceğim. Çünkü hani orada şöyle bir şey, ağır hasarlı bir bina var. Hani öyle bir ortamda nasıl şunlar bunlar eksikti zaten diyemezsin. Çünkü insanlar gerçekten yapabileceklerinden çok daha fazlasını yaptılar o şartlarda. Hani o ağır hasarlı binaya girip e, hastanede kullanabilecekleri eşyalara kadar çıkardı insanlar. Tekrardan e, başka bir binada, toplum sağlığı binasında tekrardan bir hastane kurmaya çalıştılar. Onun dışında jandarma binasında tekrardan hastane kurmaya çalıştılar. Hani belki o bina ağır hasarlı olmasaydı şartlar daha farklı olabilirdi ama ona rağmen yapılabilecek her şeyi yaptı herkes. Yani kimse hiçbir fedakarlıktan kaçınmadı. Depremden üç gün sonra gittiğimizde e, çalıştığımız yere orada deprem anından itibaren hiç çıkmamış doktorlar, hemşireler vardı. Yani hani bizler deprem bittikten sonra mesela kendi evimizdeydik. Koşup ailemizin yanına gittik. Ama o an hastanede çalışan nöbetçi hiç kimse üç dört gün geçmesine rağmen e, ki şey de yok. Hani telefon da çekmiyor. Ailelerinden de haber alamıyorlar bizim kadar rahat. Ona rağmen o insanlar orada çalışmaya devam etti. Yani bu onun çok büyük bir özveri. Öyle söyleyeyim. Hani biz gittiğimizde de yeterince çok çok yorgunlardı zaten. Hani deprem anından beri orada olanlar. Yollar açıldıktan sonra tabii ki onlar gönderilip yeni hekimler, hemşireler gelmeye başladı ama o ilk anda hastanede olan ekip için gerçekten zor.
Ee, unutamadığım an e, şöyle işte helikopterle köydeki e, belinde kırık olduğu şüphesiyle gittiğimiz bir hasta vardı. Helikopterle ona müdahale etmiştik. Orada helikopterden e, atlayarak indik. E, karın içine saplanmıştım o an. E, bacağımı çekerken karın içinde yani e, kalçama kadar gelmişti kar. E, bacağımı işte aniden işte helikopterin rüzgarının altında e, bacağımı çekerken bacağımda da bir burkulma oldu. O telaşla hızlı hareket etmeye çalışırken de elimde de sedye vardı. E, bayağı bir nefes nefese kalmıştım. O an zaten e, bayağı da bir biraz yürüdük, tırmandık. E, orada e, yaralı kişi oğluyla beraber e, bir tane ağılın içinde kendilerine yer yapmışlardı. Saman, samanların içinde. E, samanların içinde işte babasını yatırmış, battaniye sarmış çocuk. E, bu salı günü, e, çarşamba günüydü. Üçüncü günü, üç gündür o şekilde ağılın içinde, samanların içinde e, birilerinin yardımını bekliyorlardı. E, cidden onlar için çok kötü bir durum ve şöyleydi. Yanlarda evler vardı. Evlerde işte akrabaları ölü durumda bekliyorlardı. Yani orada onların E, ölüleri vardı ve daha çıkarılmamıştı. Babası orada, çocuğun babası orada. Beli kırık vaziyette inliyordu adam, yani acı, acı çekiyordu. E, orada işte onu hemen e, sedyeye askerlerle beraber, oradaki diğer yardıma gelen köylerle beraber e, onu taşımıştık. Onu orada stabilleyip geri taşıyarak oradan işte e, yokuşu inerek, e, yani bir metre karın içinde yokuşu inerek o hastayı geri helikoptere bindirip e, Çelikhan'a götürmüştük. E, şöyle oldu, dediğim gibi Çelikhan'da e, hastane ağır hasarlıydı. E, kullanılamaz durumdaydı. Ve o an kimse, hiç kimse kendi hayatını düşünmeden sağlık personeli o binaya girip oradaki malzemeleri çıkarıp, kurtarabildiği eşyaları kurtarıp e, toplum sağlığı binasına götürmüşlerdi. Yani aslında çok büyük bir fedakarlık. Yani o binaya sonuçta ağır hasarlı bina, kimse girmek istemez. Çünkü zaten artçılar oluyordu. E, zaten ertesi gün büyük bir deprem oldu yine. Ve o binaya girip insanlar e, canlarını tehlikeye atarak sağlık personelleri o eşyaları işte yaralılara müdahale edebilmek için çıkarmışlardı. Ve geceden üç gün boyunca işte zaten yollar kapalı olduğu için üç gün boyunca neredeyse uyumaksızın hastalara müdahale ediyorlardı yani. Ettik.
Çocukta kafa travması vardı. Hani böyle büyük boyutlu bir şey değildi ama hani kafasında bir şey çarpmış. Çocuk öyle tarifliyordu zaten. E, adamda da ufak tefek yaralanmalar var. E, tabii çocukta kafa travması olduğu için ben çocuğu hani hastaneye göndermek istedim kontrol amaçlı. E, babası çok ajiteydi. Yani buna asla izin vermedi. E, ben onu üç dört gündür dedi zaten traktörde bakıyorum ona dedi, ısıtıyorum dedi. Ona hiçbir şey olmadı. Hani üç dört gündür hiçbir şey olmadı. Kesinlikle göndermem. Hani hiçbir şekilde ben adamı ikna edemedim çocuğu göndermek için. Hani tamam dedim, söz veriyorum yalnız göndermeyeceğim. Çocuğun dayısı yanındaydı mesela. Dayısıyla beraber göndereceğim. Hani tek başına da olmayacak. Çok zor bir şekilde ikna ettim. Hani ambulansa falan da bindirdik. Tabii ben sonradan öğrendim aslında ambulanstan geri indirmiş. Ve sonra ben o adamı üç dört gün boyunca hani yani şöyle adam çarşamba günü geldi diyeyim. Ondan sonraki üç dört gün boyunca da hep jandarmanın etrafında gördüm. Hani helikopterler gidip geliyordu, işte yaralılar geliyor veya köye yardım gidiyordu helikopterlerden. Ee, sordum hani etrafımdakileri, hani neden gitmiyor bu adam diye. Hani sonuçta çocuğunu da gönderdik, eşi iyi. Sonra oradakiler dedi ki e, kızı kalmış enkaz altında. Hani o yüzden gitmiyor.